Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, başta <laughs> beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber Yusuf'a dediğim troll videosu gelecekti ama Yusuf'la konuşmuştuk. Kaybedeni troll videosu yapacağız diye anlaşmıştık. Sonra Yusuf troll videosu istemiyorum, hesabımda bir maç yapmana izin verilebilirim ama dedi. Hesabında bir maç yapayım dedim ben de. Ve o da kabul etti. Onun sayesinde artık hesabında bir maç yapabileceğim.
Evet. Ama onu da kaybedeceğim.
Evet, onu da kaybettim. Nasıl bildi acaba?
O da çünkü ben.
Ol sen. O da sen olsan. <laughs>
O da sen ol sen.
O sen bari. O, ol sen bari. O sen olmasan bari.
Biraz daha soba. Şimdi prolara. Yeah.
Prolar, krolar, merhaba brolar. <laughs>
Şimdi devam edelim mi? Lütfen şarkı söyleme.
Söyleme. Söyleme.
Söyleme.
<laughs> Lan şarkı yazdık.
Söyle.
<laughs> Alt tarafı şarkı yazacağız desek iki gün bulamayız. Şarkı yazmayacak desek aklımıza her saniye yeni şarkı gelir. <laughs>
Hmm. A a a a a a a a.
Ronaldo. Ronaldo'yu takip edin. O Cristiano. Ama Hristiyan. Dalın. <laughs> Adı üstünde Christian, Hristiyan. Çok mantıklı.
Hadi bit.
Hadi videonun sonuna gelelim. Görüşmeyiz ve bay bay.
Tabii ki de görüşeceğiz. Benden kurtuluş yok. Çünkü çok yalnızım.
Üç.
Dı dı filan. Hadi devam.
Çünkü herkes yalnız. Çünkü karantina günlerindeyiz.
Sen ne yapıyorsun burada?
<gasps> Ben kendi evimde kalıyorum. Burası artık benim evim. <laughs> Yusuf'un evini işgal ettim. Yeni video.
Evet.
Yusuf'un evini işgal ettim.
Sıfır like.
Video. sekiz yüz trilyon dislike. Bir tane like.
Bir onu da kendim attım.
<laughs> Düşünsene öyle bir tane kanal olduğunu. Ben bundan sonra bin aboneye vardım da tüm videolarıma e, bu videoya seksen kırk dislike gelirse bu videonun devamı gelecek diyeceğim. Hmm. Bu videoya altı like gelirse devam.
En azından dislike rekoru kırmış oluruz.
Evet arkadaşlar, bu videoya altı like gelirse bu serinin devamı gelir değil mi Yusuf? Zoba serisinin.
Evet çünkü bari yirmi dört on dört olsun. Rekor eski rekor on bir like gelirse. on bir o kadar fakirim ki on bir diyor.
Fakirlikle alakası yok. Abone yoksulluyuz. <laughs> Daha mantıklı.
Dırı, dırı.
Lan sen ne altın oh mu vardı Kamil?
Abone
Nasıl aldın lan?
Abone olun, like atın.
Abone olun.
Like atmayı. <laughs>
Like atın, like like. Bak sizin yüzünüzden yaşlandım. Ka- kaç yıldır like atmıyorsunuz. Neyse devam.
Kaç yıldır atmıyorlar sana söyleyeyim mi? Bir gündür.
Bir gün mü?
Evet, çünkü her videona bir tane like geliyor. Onu da ben atıyorum. <laughs>
Katil.
Piçanço. <laughs>
<laughs> O neydi lan?
Katil Piçanço.
Hadi hadi. Videonun ağzına püf yapma.
Yaparsam bak horon teperek gidiyorum şu anda. Bundan daha saçma olan bir şey olabilir mi? Ha!
Bu.
Hayır. Hayır yapma. Heh, tamam. Düzgün bir yere atlat beni.
<laughs> Gel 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 gel. Bebek oldum ben.
Bir saniyeden bebek nasıl olunur? Yusuf dersleri.
<laughs>
<laughs> Geleceğe mi gitmek istiyorsun? <laughs>
Benden öğrenebilirsiniz. Geçmişe mi gitmek istiyorsunuz? Benden öğrenebilirsiniz.
Gitmeyin lan. <laughs>
Gidemezsiniz ki. Sadece uyduruyorum.
Ya benim en çok istiyorum. Arkadaşlar size güzel bir haberim var. Benim kanalımda kasa açılımı gelecek. Ve o kasa açılımında Steve çıkarttım gelecek.
Muhtemelen yani.
Ve Steve çıkartana kadar hiçbir şey yemedim videosu sizlerle birlikte olacak. <laughs>
Size çık ben ben aslında bunun serisini yapabilirim bak. Güzel fikir.
Steve çıkartana kadar hiçbir şey yemedim.
Dur la bir şey değil ya.
Çok mantıklı. <laughs> Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Yusuf harcanmayı bekleyen bazı elmasları var. Hemen harcayalım. Yok yok o kadar da değiliz ya. O, ve o kadardım.
İki gözüm üzerinde.
Zaten başka gözün yok ki. <laughs>
Bakıyor. <laughs>
Arkadaşlar ne yaptı siz görmediniz ama ben olsam görmek istemezdim. Arkadaşlar şuraya gidip mutlanıp sonra gelip bunları tar...
O seni takip ediyor.
Hayır, hayır git. Hoş, hala hoş. Hoş dedik ya. Lan hoş.
Hadi açıl açıl, altın korumayla öl.
Hayır. Hayır, ben onun yanına gitmek istemiyorum.
Altın koruma, niye korkuyorsun?
Çünkü yanında buçuk var. Yani put. <laughs>
Tamam tamam. Book book. Evet book dedin. Kitap dedin.
Book is. <laughs>
<laughs> Ne ne aklım.
Çok saçma ya. Böyle yürüyorum, birden çekiyor, arkaya dönmek zorunda kalıyorum.
E oluyor.
Ha orada.
Çek. Bak artık alıştım. Hayır. Hocam benim kırmam gerekiyordu. Teşekkürler kanki. İşte böyle durumlarda bunun şeyini çok seviyorum. <laughs> Şu anda adam ne gıcıktır ha.
Mesela efsanevi şey varsa diye alırsın ama önüne Nix olunca kötü oluyor.
Dıt dırırıt olur.
Tamam tamam hadi. Beni telif yedirttin. <laughs> Aslında telif yiyemem ama olsun. Telif demeyi çok seviyorum.
Bugün yemekte ne var?
Telif
on beş T L'lik telif. <laughs>
böyle anneme. Anne ben bunu yemesem yiyeceksin. Böyle olur. Altın ok. Bu kimsede yok ok. Bir alamadın lan altını.
Hay sokacağım sana ya.
Hadi dile at. <laughs>
Neye? Ne atayım? Ne atacağımı unuttum. Oyunun mantığını...
O senin mantığın olmasın.
Hayır, benim mantığım olmadı.
Senin mantığın patladı.
Evet.
Sonra karakter patladı.
Arkadaşlar, benim en sev- çok sevdiğim karakter bu oyunda Steve'dir. Steve'i çıkartana kadar hiçbir şey yemedim videosu sizlerle olacak.
Benim kanalımda deme, kendi kanalımda.
O videoyu...
Bir şey olmaz, bana da uzun, uzun video konusu çıkar. Aha video konusu. Boş ver video konusu.
Arkadaşlar, ıı, yani Steve çıkarsa günde beş video atacağım bir gün.
Bunu ben yapabilirim ama yapmayacağım.
Çünkü benim Steve en çok sevdiğim karakterler arasında. Steve'i ne kadar çok sevdiğimi Yusuf biliyordur.
Evet, her gün bundan söz ettir. Hatta üç gündür bundan söz et. Ya da iki.
Siz benimle bir uyumayı görün. Ben ilk saniyeden uyuyorum. O kadar sinir bozmuyorum.
Evet.
Ama sinir bozuyormuş gibi davranmak hoşuma gidiyor.
Sabahları kaçın, akşamları sonunda öyle olur.
Hatta akşamları bazen Yusuf'u takip ediyorum. Görmüyor ama kabuslarına girmek için rüyasında mesela tekme atıyor bazen. Onun sebebini ben yapıyorum. Çünkü rüyasında tekme, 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 tekme atıyorum. Çok şefersiz bir arkadaşım.
Ve
Hmm.
kuzen. <laughs>
Doğru, arkadaş değilim. Arkadaş bile değiliz.
Biz kuzeniz çünkü.
Çünkü daha bağlıyız. Kan bağımız var. Kan kardeşlik lan bir <laughs> falan. Her şeyim altın oldu. Oley!
Efsanevi gelsene. Efsanevi koruma. Kolaysa gel.
Arkadaşlar siz şu biblo var ya, arabalara konulur böyle kafalarını sallarlar. Aynı Larry de ona benzemiyor böyle dırrrr diye sallıyor. Bu Mesnevi'den ders almasaydım dememiş mi?
Onu öyle deme ya benim için.
O telifli değil, merak etme.
Olsun, telif hoşuma gitmiyor. O yüzden yani.
Kesinlikle telifli olmadığından korkmadığın için değil, değil mi?
Kesinlikle. Yani evet öyle. Değil.
Ben şuna vurmak istiyorum ya. Hı, vuramadım. Ben geri kaçıyorum. <laughs> Altıncı seviye olduk.
Yok oğlum, iki damla su attım senin gibi çocuğa.
Allah. Yapma Yusuf, vurma vurma.
Arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz. Ve bay bay.